Sevgili dostlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videomda abi Formula bire devam abi. Yanımda da Okan var, Aktan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş bulduk.
Beyler o zaman başlatıyorum.
Yine Formula bir.
Tamam yavaş, sakin ol evlat. <laughs> Başlatıyorum.
Ya motor açsaydın.
Arkadaşlar Formula benden sorulur. Sebastian Vettel benden ders almış ders.
Ama yalnız on, on tur çok fazla, on tur çok fazla.
Lewis Hamilton daha geçen yarışta ben ona taktik verdim.
Onu bir düzenleyelim.
İstanbul'a geldi.
Beyler teker teker konuşun. Teker teker. Hepinizi teker teker yeneceğim de.
on tur çok fazla ya. Emre on tur açmışsın. Yarım saat sürecek video.
Harbi mi? Neyse arkadaşlara feda olsun. Sıkıntı yok.
Ağlayacaksanız oynamayalım.
O zaman abi şunu seçiyorum. Şunu seç, kırmızı yapıyorum abi. Bunu da şunu yaptık mı?
Abi yalnız bu araçta seçersin be.
Hard abi. Continue abi.
Ben eski aracıma güveniyorum. Ben eski aracıma güveniyorum arkadaşlar. Geçen videoda izlediğinize göre.
<laughs>
İzlediyseniz eğer. Ben herkesi motor ettim. D N F ettim.
Dostlar kendime bir bin, bin dolar bastım.
Haktan çekti D N F ettim arkadaşlar. Yine bir D N F kabus yaşatacağım ona.
Beyler aşağı inip ilk başlarda kastırıyor bu arada.
Let's go!
Onun çözüm bulamadım arkadaşlar. İleride düzeliyor, onda problem etmeyin.
Önceki videoda D N F olmuştum. Bu videoda birinciyim.
En önde kim var? En önde kim var?
D N F pisliği. Ben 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 ben.
Oo, D N F en arkada. Bu çok kötü oldu onun adına.
Aynen öyle. Hep beni arkada başlatıyor ya.
Aha kasma gitti. Kas. Aha. Uu, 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 ne girdi? Abi hadi.
Oğlum ne oluyor?
Yalnız ne oluyor? Harbi ne oluyor?
O birinci olarak başladım ben.
Şu anda eh, tamamdır.
Artık D N F'liği kaldıramadım ben.
Admin'de ping var.
Admin'de şu anda var ya acayip büyük bir kasma var. Videoda görürsünüz.
D N F'liği kabul etmedim. Hayır, araba ters döndü.
<laughs> Güzel güzel.
Salak.
Hadi bakayım şuradan.
Ya ne güzel birinci gidiyordum, fark atmıştım ya. Neyse, en arkadaki kolsuz kimse.
Benim kardeşim benim.
Yanlış gitmeme rağmen onu geçtik. Ya bu da beni geçti ya.
Hadi Allah'a emanet.
Emre Hakan ya.
Ne var kardeşim?
Kardeşim senin yaptığın oyun değil.
Erdal da eline veriyor. <laughs>
Yalnız yaptığım yanlışlar da bir değil iki değil ya.
D N F bizli.
D N F olacaksanız oynamayalım bu arada.
Bu arada D N F'de olunmaz ya.
Ya kardeşim şimdi sen izle, şimdi sen izle.
Çöp torbası. <laughs> Haktan'ın haterlara çöp torbası yazarsa seviniriz arkadaşlar.
Arkadaşlar hater olmaya gerek yok.
Şimdi sen izle, şimdi sen izle.
Benim takipçimiz olmanız yeterli. Şuradan geç. Çok güzel. Çok güzel. Bal kaymak gibi oynuyorum. Biraz daha F P S modunda. Oğlum böyle daha zevkli lan F P S modu. Ananı. Pardon arkadaşlar, <laughs> küfür ettim.
Hop.
Ben de <laughs> ya zındık ya.
<laughs> Pardon arkadaşlar.
Etme.
Olabilir, olabilir böyle arkadaşlar.
<laughs>
Yo, olamaz dostum, hayırdır? Zındık mısın?
Kes. Boş konuşma.
<laughs>
Yalnız F P S modunda oynasanız da çok zevkli oluyor ha. Hmm.
Baban oynasın kardeşim. Ben birinci olmak için oynuyorum.
Ne diyorsun lan?
D N F edeceğim birini.
Babam senden iyi oynar. Aslan parçası hayırdır. Senin, sen getir babanı. Sağlık memuru babanı getir. O da oynasın bakalım. Terbiyesiz.
Oğlum bak benim babam da sağlık memuru. <laughs> Senin baban da sağlık memuru. Ne diyorsun?
<laughs> Benim babam baş gardiyan lan.
<laughs>
Beyler bu arada beşinci turda beşinci turda pite girmemiz lazım.
Dur da.
Çünkü on tur olduğu için lastikler yanabilir.
Ha. İşte rakiplerine taktik veren adam gibi adam.
Benim aracın arkası kırmızı yanıyor. Tamir ettirmek lazım.
Yok yani video çeken ben olmadığım için arkadaşlar taktik verdim. Yoksa biliyorsunuz ben çok pis bir insanım.
Aa, küfür yok, küfür yok, küfür yok. Terbiyesiz Doğukan. <laughs> Yalnız hepimiz
Yani demek
Terbiyesiz ya.
küfür ettik bu videoda biraz.
küfür sesim, demek küfür sesim dediğinizi bilemiyorum yani.
Ya yalnız ben yine geride kaldım. Ya bu araba
Haktan.
D N F, D N F bizi.
Formula bir şeyleri bana göre değil ya. Bana motor vereceksin.
Haktan.
Motorda yardıracağım.
beşinci turda pite gir kanka.
Aynen girmemiz lazım.
Aynen.
Uf. Oğlum önümdeki kimse var ya, yakalayacağım onu Allah'ın izniyle. Hadi bakayım. Geleceğim lan.
Hop tamir ettik aracı da.
Geleceğim oğlum. Yakalayacağım seni. Bir hata yapmana bakar. Oh, ben hata yapıyorum ya. Ben söylüyorum, ben hata yapıyorum ya.
Ben hata yapmam, yaptırtırım aslan parçası.
Kardeşim yok ya, ben çok geride kaldım.
<laughs> D N F bizi. D N F Bey. Dur, kaçıncı rounddayız? Bir yapalım abi. Haydi bakayım. Dur lan.
Biz oraya nasıl giriyoruz kanka? Ben giremedim az önce.
E, giriyorsun kanka normal.
Sağ mı kırıyorsun?
Hı hı.
Ben düz gittim, o yüzden mi olmadı?
Aynen oğlum, oraya girmen lazım.
He anladım. Girmeyi unuttum. Daha doğrusu yapamadım. Bilmediğimden.
Acemi Doğukan. Terbiyesiz herif.
Ya kanka Formula birde kendisi yapıyordu en son ya.
Harbi mi? Ama G T A beş oynuyoruz.
Animasyon kendisi giriyor.
G T A beş oynuyoruz.
İşte bilmiyordum ya. Dedim kendisi yapacak. Bastım.
Kardeşim arkadan geliyorum ya.
<laughs> Haktan. Kanka harbi kolsuzsun bak, onu söylemek istiyorum da harbi kolsuzsun ya. Bu kadar da kolsuzluk olmaz.
Aa takla attım.
Beyler bu benim başta kasma sorunu nasıl halledeceğiz ya? Gerçekten çok kastı ya.
Her defasında oluyor. Halletmem lazım.
Bitrate'i düşürdü.
Bitrate'i mi düşüreyim? Yok ya. Şu anda bal kaymak gibi akıyor örneğin. Bence şeyle alakalı. İlk defa oynuyorum ya. Onunla alakalı bir şey olabilir.
Aynen aynen. Oyuna ilk girişte oluyor öyle ya. Lan aracın önü gitti. Tamir ettirmek lazım.
Aracın nasıl gidiyor oğlum? Ne yapıyorsun virajlarda? Oğlum Haktan'ı yakaladım.
Hak'tan da S tuşu çalışmıyor.
Haktan'a bir tur atmışım. Haktan D N F.
Nerede Hak'tan, ben niye göremiyorum?
Haktan'a tur attırmışım. Arkasındayım Haktan'ın.
Lan lan almadan gittim. Almadan gittim şunu. <laughs>
Salak. Haktan bir tur attırdım. Haktan'a bir tur attırdım.
Ben de arttırdım, ben de arttırdım şu anda.
Önündeyim Haktan.
Lan.
Salak.
Ne oluyor?
Oh, çarptım. <laughs> Bu kadar da kötü oynanmaz ya.
<laughs> Kardeşim motor açın diyorum.
<laughs>
Bak motor motor.
Sen tamir olmaya hiç girmedin mi Doğukan?
Girdim.
Ben girdim. İki kere girdim ben.
Allah Allah. İkini, niye iki kere giriyorsun ki? Bir kere kalsan
Ne bileyim, denedim.
uzun süre oluyor.
Durmamız mı lazım orada?
Evet, durman lazım. Şu an lastikleri ne durumda?
Sapsarı.
<laughs>
Aha. Neyse birazdan Dogi'nin lastikler gider, ben geçerim onu. <laughs>
Orada biraz durman gerekiyor.
Nasıl duruyoruz kanka?
Oğlum bildiğin duruyorsun işte. Sabit duracağım biraz.
Ha. Dur durayım şimdi, yaklaştım. Sağ ol adam.
Tamam sen dur, ben de seni geçeyim.
Lan üçüncüyüz be.
Sen D N F'sin, sen boşuna konuşma.
Kes lan.
O enteres bir. Adam olacaksın Doğukan kardeş.
Hop geliyor. Aa bak.
Tam geliyorum diyor çocuk.
Oo, admin öne geçti.
Aa ben anladım.
Günaydın.
Emre kaçıncı turdasın?
sekiz.
Ben de sekiz. Oğlum Hako hiç zorlamıyorsun ya.
Hako gidiyor bir yerlere kafa atıyor. <laughs>
<laughs> Ben gidiyorum kafa atıyorum. Kardeşim bir motor aç da alayım boyunun ölçüsünü.
Yapma ya. Uf, çarptım.
Aa,
Hadi abi. Oğlum biraz konsantre oldum var ya, konuşamıyoruz şu anda ya.
Ulan kaza yaptım.
Acayip konsantre.
Admin birinci oldu arkadaşlar. Avans'ta üçüncü maça bekliyorum onu.
Oğlum daha birinci olamadık.
ben odaklandım, konuşamıyorum.
Daha iki tur daha var. Lan! Almadım.
Adamsın hak. Arkası gitti.
Gitmedi, ağla ağla ağla.
<laughs> Oğlum ben spin attım ya. Hep senin yüzünden ya.
Ya ne sandın aslanım?
Lan ters döndüm ya.
Arkadaşlar e, D N F Hak'tan yazıyoruz hemen.
Takla attı araba.
Şu anda iniyoruz. D N F Hak'tan lol. Bir şeyler yazın arkadaşlar. <laughs> Ya bu kadar kötü oynanmaz ya harbiden de Hak'tan. Bir sonraki map'i istersen motor açalım. Rövanş alayım oradan sana.
Benim arabanın önü gitti ya.
Gel bakalım. Arkamda kim var? Doğukan.
Ya ben bu videoda da sonuncu olunmaz ya.
Abi risk alıyorum. Risk alıyorum abi. Son tur.
Abi bana motor açın abi. Bana motor açın. Bak arka gidiyor. Arka tekerler gidecek.
<laughs>
Acilen benim bir tamir yerine ulaşmam lazım.
Yalnız Lewis Hamilton görse var ya tövbe çeker Hak'tan senin karşında.
Ön gitmiş. Benim ön yok. <laughs> Ön yok şu an.
Ön yok mu?
<laughs> Oha.
Yalnız iyi yetişmişim ha.
Oğlum ben spin attım yine ya.
<laughs>
Eline vermem az kaldı Doğukan.
Kanka sen tam elime vermiş olmuyorsun. Haktan gibi olmam lazım.
Dur bakayım. Haktan'a zaten tam
Tekerler tam iyileştirilmemiş ha.
tam boyutuyla veriyorum. <laughs>
Bana ucundan mı veriyorsun?
Tabii ki de şimdi bitiriyorum abi. Hop şak. Bu kadar basit.
Lan ne ara finish yaptınız?
Baba birinci.
Ben daha sekizinci level'i bitirmedim.
<laughs>
<laughs> Kanka senin dönüşlerde sıkıntın var.
Abi biraz izlemek istiyorum ya. Şuraya bak.
Arkadaşlar her bir like Haktan'a S tuşu.
<laughs>
Oğlum niye S'ye basmıyorsun hiç?
S'ye bas, S'ye bas oğlum. Formula bir oynuyorsun lan.
Baba para yok kanka bak bariyerlere nasıl gidiyor.
Bak almadı.
Ha, almadın almadın.
<laughs> Abi şaka gibi ya.
<laughs> Fren tuşu yok Haktan'da.
<laughs> Hadi yine ağla.
Yeah.
Arkadaşlar videomuz on dakika sürdü. Bence güzel video oldu. Daha çok G T A beş videosu istiyorsanız yorumlardan abi istiyoruz deyip e, kullanıcı isminiz de varsa eğer oynuyorsanız verip arkadaş ekleyebilirim arkadaşlar size. E, diyecek bir şeyiniz var mı beyler? Kapatıyorum videoyu. Yok mu?
Ee, hayatta yaşamayı sevin
Ee,
Tamam, boş yapma.
arkadaşlar.
Arkadaşlar bitiriyorum.
sağlıklı kalın. <laughs>
Esen kalın. Görüşürüz.